Habur'dan sonra biraz çözüm süreci arka plana itildi. Yani normal kendilerinin milli olmayan bu süreçte arka plana itildi ve Uludere olayına kadar terörle gerçekten Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en etkili mücadele başladı. Asker, polis, jandarma elde ettikleri istihbaratla kırsal alanda, şehir merkezlerinde, KCK operasyonlarıyla, kırsal operasyonlarla örgütü etkisiz hale getirdiklerini görüyoruz. Ta ki Uludere'ye kadar. Uludere olayı olduktan sonra operasyonlar durdu. Bu dönemde örgüt liderlerinden Karayılan biz diyor hava kuvvetlerinin ve silahlı kuvvetlerin operasyonlarına karşı gerekli direnci sağlayamadık. Yok olmak üzereyken diyor önderlik müzakere hamlesini getirdi diyor. Çok ilginç bir şey. Abdullah Öcalan'ın müzakere hamlesiyle örgütü kurtardığını örgütüne söylüyor. Aynı şekilde şehir merkezlerinde KCK operasyonu dediğimiz örgütün şehir örgütlenmesine yönelik terörist faaliyetleri engelleyen operasyonlar da durduruldu. Durdurulmayı bırakın, sanki bu operasyonlar bir sahte operasyonlarmış gibi, bu adamlar hiçbir eylem yapmamış gibi bunların hepsinin serbest bırakılacağını hükümet yetkilileri söyledi ve serbest bıraktılar. KCK'lar, yani terör örgütlenmesi yapan profesyonel örgütçüler serbest bırakıldı. Ardından poliste bir tasfiye süreci yaşandı. Çözüm sürecinin başka bir en kötü argümanı diyeyim, Kürtlerin liderinin APO olduğu, PKK'nın da Kürtleri temsil ettiği argümanı sıklıkla hükümet tarafından işlendi. Bakın, PKK'nın istediği özellikle istenen başkanlık sistemi aslında aynı şeydir ve bu çözüm sürecinin parçasıdır. 2012 yılında bu kıra dayalı şehir gerillacılığı dediğimiz sistemin asıl amacı bu: sivillerin ölümü. Sivillerin neden ölmesi gerekiyor? Her ölen sivilden sonra PKK'nın arkasında duracak olan Kürt halkının sayısı artacaktır diye hesap ediliyor. PKK ile mücadele ediyoruz, şehit veriyoruz ama PKK'nın Suriye koluyla da müttefik gibi hareket ediyoruz. Amerika'nın onlara gönderdiği yardımları biz destek oluyoruz. Bizim İncirlik'ten oraya bazı mühimmatların ya da silahların gittiği basın yayında var. Devlet istihbaratını yapacak. Ne kadar terörist var bunları ortaya koyacak. Bunlara nokta operasyonlar yapacak. Polisini de iyi bir şekilde eğitecek. Özel harekatçısını Şırnak'ta 6 ay kursla özel harekatçı yetiştiremeyiz. Yıllarca özel harekatta çalışma tecrübesi olan birçok personel şu anda tasfiye edilmiş durumda. Batı'da yaşayan Kürt vatandaşlarımıza yönelik de tepkilerimizin çok bir mantığı yok. Çünkü bu vatandaşlar PKK'ya destek veren vatandaşlar değiller. Terörden mağdur olup kaçmış insanlara teröristlikle suçlamak doğru bir şey değil. Devlet önce devlet olma vasıflarını ortaya koyacak, vatandaşının, Hakkari'nin köyündeki vatandaşının da İzmir'in Buca'sındaki vatandaşının da güvenliğini sağlayacak, onların barınmasını, yaşam hakkını temin edecek. Daha sonra vatandaşından da sadakatini, devlete bağlılığını isteyecek.